Şu anda röportaja alıyorum Can Yaman'ı. Ne biliyor musun?
Aynen. İndirin abi. Adam İtalya'nın yıldızı ya. Türk basına ihtiyacım var.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Disney galasına katılan Can Yaman'a e, Türk basınından büyük bir tepki gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, tepki geldi. Basından gelen tepkide e, o İtalya'nın yıldızı, e, Türk basınına ihtiyacı yok onun diye eleştirilmiş oldu. Evet arkadaşlar, Can Yaman'dan gelen bir videonu izlemiş oldunuz. E, Türk basını karşısına geçen ve hiç onları aldırmayan Can Yaman'dan yepyeni bir video görüntü izlemiş oldunuz arkadaşlar. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğim. Sakın kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.